Herkese selam, ben Ahmet. Bugün size nasıl F P S artırılır onu göstereceğim. Bir, bir bilgisayarınız yavaşsa bunu nasıl hızlandırabilirsiniz? Nasıl daha iyi optimize edebiliriz onu göstereceğim. Birinci seçeneğimiz olan güç seçeneklerinden başlayalım. Şuradaki pil simgesine sağ tıklayıp sonra aşağı iniyoruz. Gelişmiş sistem ayarları dedikten sonra burada böyle bir yer açacak. Performans, en iyi performans için ayarla diyorsunuz. Tamamı tıklayıp burayı kapatıyorsunuz. Şimdi ise gerçekten F P S'inizi artırabilecek bir ayara geçiyorum. Buradan sağ tıklıyorsunuz. Kişileş, e, kişi, kişileş söyleyemiyorum, dilim dönmüyor. Sağ tıklıyoruz. Renklere geliyoruz. Buradan saydamlık efektlerini kapatıyoruz. Bu çok önemli. Gerçekten kapatmamız gerekiyor. Bunu kapattıktan sonra bunları koyu yaparsanız gerçekten en azından daha e, bakın böyle oluyor ve daha e, az performans geliyor. Yani daha enerjimizi daha az kullanıyor. Şimdi ise arka plan uygulamalarına geçelim. Evet, açılsın. Benim bilgisayar bir tık yavaş. Çünkü ben zaten bu bilgisayar bayağı yavaştı. Ben bunu elimden geldiği kadar hızlandırdım. Evet. Buraya geldiğimizde ise arkadaşlar şuradaki arka plan uygulamalarını kapatın. Bu çok önemli. Gerçekten fark edeceksiniz bunu, yani F P S'inize ne kadar yani böyle bir yardımcı olduğunu. Kapatıyoruz. Şimdi ise diğer ayarımız olan grafik ayarlarına girelim. Aç'a tıklıyoruz. Burada ne bir şey yapacağız? Burada daha çok benim gibi oyun oynuyorsanız benim e, böyle bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Dur şunu ben size göstermek için mesela Valorant'ı kaldırayım. Şimdi buradan masa göz atlıyorsunuz arkadaşlar masaüstü uygulamalarına. Açılan yerden e, şeyi buluyorsunuz. Oyunu kurduğunuz yerdeki mesela Valorant yapmayı göstereyim. Riot Games, Valorant, Live, Shutter Games, Binance Win altmış dört ve Valorant Win altmış dört Shipping dosyasını buluyoruz ve ekleye tıklıyoruz. Eklediğimde ise böyle evet oluyor. Buradan seçenekler kısmından geliyoruz. Yüksek performans. Evet, benim bilgisayarım çift ekran kartlı olduysa, ekran kartı olduğu için burada zaten hangisine en iyi performans vereceği gösteriyor. Buradan A M D Radeon işte bu ekran kartı daha iyiymiş. Yani o sizin için gerçekten yapıyor. Bir de Valo, G T A beşi de göstereyim. G T A beş daha kolay olur. Gözet.
Nereye kurulduysa arkadaşlar orada olur. Çok mantıklı. G T A beş arkadaşlar buradan bu daha kolay. Direkt G T A beşe tıklıyorsunuz. Ekle diyorsunuz ve tamam. G T A beşte oldu. Bunu da yüksek performans alıyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi ise oyun moduna geçelim. Oyun modu gerçekten oyunlarda sizin F P S'inizde yirmi otuz F P S arttırabilecek bir ayar. Bayağı da işe yarıyor. Evet. Oyun modunu açıp tıklıyoruz. Evet. Gelen yerden oyun modunu açıyoruz. Game Bar'a giriyoruz. Oyun modunu açtıktan sonra şu, şunu kapatıyorsunuz. Sonra yakalamalar. Yakalamalardaki de her şeyi kapatıyoruz. Yani burada ne varsa hepsi açık olsun. Bunu otuz F P S alıyor, zaten bir önemi olmuyor. Evet, bunları da arkadaşlar en aza çekin. Çünkü burayı açık bırakırsanız yani en azından şey olsun. Az performans ayarlı çeksin. Burayı da kapatıyoruz ve videomuzdaki de F P S arttırma seçenekleri buydu. Eğer bir oyuna özel F P S arttırma istiyorsanız siz bunu yorumlarda belirtin. Hoşça kalın, iyi günler.